Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CarParking oynuyoruz ve direkt başlayalım. Evet arkadaşlar, CarParking'de böyle yani arabalara böyle mod diyorum ya, böyle modifiye falan yaparız. Ondan sonra işte öyle öyle şeyler yaparız. Şu anda geliyoruz. Eski arabalar. Daha doğrusu şu sarı araba eski, onun dışında yani Mercedes yani çok hızlı bir araba. Yani ama Bugatti onu geçer. Değil mi arkadaşlar? Bugatti onu geçer. Tepe kırmış lan. Arkadaşlar he, burası zaten kırıktı. Doğuyu. Hadi ya öf. Yüklendin mi? Şşt. 95 oldu hası. Arkadaşlar bakın, bu benim arabam. Böyle Mercedes'i böyle şey yapmaya çalıştım. Böyle kırmızı rengini verdim. Ve de böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Türk bayrağı yaptım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, ben bu oyunu daha yeni indirdiğim için aklıma ilk önce o geldi. Hatta size ben bir karakterimi de göstereyim arkadaşlar. Böyle bir karakterim var. Squid Game'e benzetmek istemiştim. Sadece onun tişörtünü bulabildim ve bir tane maske bulabildim. Böyle tipini de değiştirmiyor. Bunlar Arap şeyi. Eldivenlerimiz de var kırmızı. Pantolonumuz da kırmızı. Ayakkabı. Yok hayır. Aa. Burada mıyım? Ben neredeyim? Tam çantamız var, eldivenimiz var. Evet. Nerede yok? Nerede? Bu tamam. Ama dur. Arkadaşlar sadece bunu yok ya, bu böyle çok gizemli bir şey. Hiç kimse bizi göremiyor. Gerçek yüzümüzü. Şimdi neyse, hadi arabamıza binelim. Start. Online. Aa dur. Online değil. Save.
Çünkü orada çok arkadaşlar arabama çok vuruyorlar. Hep böyle kırıyorlar. Önünü böyle yani arabanın yani tam yani şaftı kaymış diyebilirim. Kes kes. Hız testi yapmayalım arkadaşlar şimdi. Bir yolda yapalım. 3, 2, 1. Bakalım arkadaşlar 300'e çıkabileceğiz mi? Rekorumuz biter. Bakalım çıkabileceğiz mi? Eğer çıkarsak yok artık. Eğer sonra buradan gitsem daha iyi. Ama bak bu 150'den falan fazla gitmiyor. O 160. Ben sandım aaaa, polis abi. Aa bu ben bu ben. Arkadaşlar beni bir drift mı yapıyor? Ay. Benim drift mı? Oh. Aslında ben bunu savaş alıp da yapmam lazım. Bu biraz yapayım. Bilmem ayarlardan. Neyse ya hani bir hız testi yapıyor. Aslında hız testi yapmıyorum ya, öyle dolaşalım. Kameramızı değiştirelim. Böyle güzel bir arabayı kim beğenmez? Kim beğenmez? Kim beğenmez? O 100. 100'e gideceğim. Tamam 100 testi. Ne testi? 100'e gidiyor. Hadi 200. Lütfen 200. Oo bak 200'den fazla gitmiyor bu. Yani bunun arabayı. Araba kaldı. Abi sen de benim kim olduğumu biliyorsun. Bak ben Squid Game'deyim. Gel.
Merhaba. Geçen ya güzel arabamı şey yapmışsın ya. Sen bekle bekle. Sana böyle bir bok atayım da. Sen daha bekle. Ben sana bir Squid Game bir dansı da yapacağım. Squid Game dansı. Bir saniye. Ama sana Squid Game dansı. Arkadaşlar nasıl Squid Game dansı? Yeah, yeah, yo, oh, oh, sok, oh, sok. Sok. Oha! Yeah, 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 yeah. Ah, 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 ah. Hi, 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 hi. La. Oha! Hoa, hoa, gelin gelin o. Tu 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 tu. Lan tamam ama da şımardın, gel geç arabana. Aa, aa. Polis arabasını çalabiliyor. Aa, ne diyor anlamıyorum. Trafik arabası mı? Ben kendi arabam binerim daha iyi. Benim senin arabadan daha hızlı. Bim, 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 bim. Arkadaşlar bu galiba 200 olduğu zaman direkt 0 oluyor. Yani 200 olmuyor. Bak eksi 5. Eksi 5 mi? Ama ben orada bir şey görmüştüm. Kırdık ya. Bir arkayı vurmadığımız kaldı ya. Arkadaşlar oha kum fırtınası. Çöldeyiz ama çölde yok, çölde değil. O tren. Ah ah. Arkadaşlar iyice kırdık arabayı.
Yok ya. Neyse ben başka bir araba alacağım arkadaşlar. Benim. Arkadaşlar benim bir tane arabam var. Çok güzel. En sonuncu. Arkadaşlar bir de oyunda tamı tamına 90 yani 99 tane araba var. Morukul kebabı. Garaj. Aa, bunda kal. En sonuncu araba bu arkadaşlar. Yani bunu da arabayı alırız geç. Arkadaşlar ben bu sarı, sarı renk yaptım. Böyle çok güzel bir modifiyeledim. Tekerini değiştirdim böyle. Tekeri. Onlar ha. Home diyor, ev diyor. Start dedik. Acaba ne olacak arkadaşlar? Yummy, yummy. Yummy yummy. Yummy yummy. Yummy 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 yummy. Aa, evimizdeyiz. Arkadaşlar evimiz bir üst kat nasılmış? O kapı açıldı. Ve balkondayız. Balkondan atlayacağım lan. Yok, atlıyorum. Oh, böyle oturuyorsun. Buraya güneşleniyorsun. Güzel güzel şemsiye. Şöyle yola çıkalım. Arabamızı da alalım. Ama GTA 5 gibi arkadaşlar. O bisikletimiz de varmış. Bu ülkenin bir bisikletimiz de var. Çık bir araba şöyle. Yok. Park. Çık arabayı. Kitle. Tamam, kitle. Evet. Şimdi de bir bisikleti deneyelim arkadaşlar. Acaba binebiliyoruz mu? Dur.
Değil mi? Doğru. Bu bizim arabamız. Bu bizim arabamız. Bu seri bu seri uçtuk. Çarpma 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 çarpma. Hayır. Çok iyi bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Ben evet değil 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 değil. Ya arabaya hiçbir şey olmadı. Burası mı yol? Yol dediğim cadde olur. Arkadaşlar biz bir dolaşalım, ondan sonra videoyu bitiririz. Park yasak. Yasak lan, yasak. Allah! Ama oha ya! Oha! Arkadaşlar bu arada kulaklığımda çınladıysa özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.